İrem. Bugün sizlerle market alışverişi çekiyoruz. Alkışlamıyorum artık. Artık alkışlarsınız. Gidip alışverişimizi. İnşallah kasadan görürüm. Çünkü göremiyorum.
Hiçbir reklam değildir. Markası gözüktü bile.
Aa, bu markası var evet. Nay nay.
Kanka reklam değil.
Arkadaşlar şöyle bir buz kalıbı alacağım. Çünkü ben buz şeyi yapıyorum.
<laughs> Bence kanka şunu da alırım.
19 lira çıkmış, alacağım. Bunu mu? Hayır, onu almam ki. Ben bunu ne yapayım? Bak mesela şey de alabilirim.
Ne? Bence bu çok güzel. Bunu nasıl biliyor musun? Bunu dondurma koyuyorsun. Bak bir de fotoğrafı var.
Tamam olabilir de ben dondurma yapıyorum.
Dondurma alırız.
Alırız da topu nasıl yapacağız? Onu düşün. Bak bana bu çok lazım. Eğer markası görünüyorsa özür dilerim ama markası nerede bunun? Gözüme görmez sok. Bir de böyle bir çakmak alacağım. Ucuzmuş. Ucuz. 39 TL.
Kanka birazcık pahalı şeylere gidelim. Zaten nasıl olsa paramız çok. Değil mi kanka?
Şu suluktan da mı alsak?
Onu ben alacağım.
Yo, ben alayım mı şimdi?
Hayır.
Benim alayım.
Ha, 500 lira. Yok 500 değil, 450 lira çok uygun. Çok ucuz hem de. Değil mi kanka?
Bunu alıyorum.
Genelde bunlar. Bunu mu alacağım?
Evet, bunu alacağım.
Ben senin yerinde olsam ne alırdım biliyor musun?
Kanka markayı gösteriyorsun farkında mısın?
Bir şey olmaz bak.
Hiçbir reklam değil.
Ben senin yerinde olsam onu alırdım.
Yok, ben bunu alacağım.
<laughs> Yalan yaptım lan.
Bu çok güzel değil mi? Bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bunu alayım mı almayayım mı?
Şey güzel.
Hepsini soracağım.
Bu jumbo.
Bu cam kuzenimde de vardı, kırıldı bu.
İyi. İyi bok etmiş.
Sen beni gösteriyorsun.
Dıt etmiş.
Yeri değil. Arkadaşlar Şirin'e de bunu mu alsak? Ay Barbie, bunu da alayım mı?
Barbie. Al.
Bunu da aldım.
Hani zaten para çok. <gasps> Gerçekten açmışlar.
Oh.
Bak.
Hepsini açmışlar arkadaşlar, sakın güvenin.
Bak bak. Aha, durun bakın.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi şeyden bakalım.
Böyle insanları şikayet etmek lazım. Bir de salak.
Kankacığım gelir misin?
Bak.
Tamam gel.
Boyayayım seni. Bakayım boyuyor mu?
Tamam sen beni göstermeye bak.
Bakayım. Neyse bırak.
Teşekkürler, sonunda göstereyim. Bunları aldım arkadaşlar. Aa, buraya gel.
Başka.
İnşallah kırmam elimi. Yoksa para öderiz. Başka ne alabilirim?
Zaten ödeyeceğiz kanka parayı.
Ödeyeceğiz de. Ha, şu duvarı çıkartma kalıbını da alacağım.
Ondan var sende canım.
Şirini alacağım.
Kanka Şirin ne yapsın ya?
İşine yarar çocuğumun.
Çocuğumun mu? Şunu al da yani saldıran erkekleri şöyle yapacaksın.
On.
Şurada şöyle.
Gel gel gel.
Burada kaç dakika oldu?
Şu an 3 dakikası oldu.
Bunu da alayım mı?
Aha dur. E harfi vardı burada. Ya. Ne diyor? Bakayım. Alliance mı bir şey yazıyor.
Gel kanka.
Alliance bir şey bir şey. Hiç anlamıyorum ki okumaktan ben.
Ama çok ağır bunlar.
Ya.
Keşke sepet alsak mı ya? Yemin ediyorum.
Kanka gel bak şunu da al.
Şunu alacağım.
Az gel bir bak.
Aldım ben.
Şunun ikisini de al bence.
Onları bana meşhur yaramaz ki.
Bak. Kolyenleri falan var ya kanka.
Alırım. Onu da kargo ile geçiyor.
Ama onu sonra mı aldıracaksın?
Arkadaşlar ben bunu da aldım. Çok güzel değil mi? Orada başka donma şeysi var. Yeşili var. Eğer bunu istemezseniz yeşilini alın.
Ya ben bunu alacağım bir dahakinde. Param yok. 60 lira olmuş hep.
Çok ucuz. 2026 o bize çok ucuz gelecek. Görürsün.
Aynen gerçekten. 1000 liralık şey bize bile çok az gelecek.
Ve bundan alıyorum.
Hı.
Dolduk arkadaşlar. Bence ben bunları videoyu kapatacağım. Geleyim misin artık? Arkadaşlar ben bunları kasada ödemeye gidiyorum. TikTok hesabıma, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.
Bir zahmet benimkini de takip edin ya. Yani hiç abonem yok neredeyse. 12 11 falan.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben bunları ödüyorum ve canlı yayında hepsini size hediye edeceğim. 3-4 tane var canlı yayında. Hepsini size hediye edeceğim ama şu an 200 takipçiyiz, 80 takipçiyiz. Eğer takip ederseniz TikTok'tan size bunları hediye edebilirim. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Bay bay.